Doğadaki mucizevi besinlerin başında gelen balda hasat zamanı geldi. Peki sofraların şifa kaynağı balın sahte mi yoksa gerçek mi olduğu nasıl anlaşılır? Şimdi Ankara'nın Mühye köyüne gidiyoruz. Hem bal hasadına hem de gerçek balın nasıl anlaşıldığına birlikte bakıyoruz.
Asıl ilaç doğada. Öyleyse balın içinde yani. Ama hakiki balın içinde.
Kovanlar tek tek açıldı, çıtalar çıkarıldı.
Bugün Ankara'nın Mühye köyünde Fazlı Şanlıtürk'ün arı bahçesindeyiz. İşte beklenen an geldi. Hasat zamanı başladı. Fazlı Bey, artık bu petekleri benden alsak mı?
Tabii ki. <laughs> Ama şunu söyleyeyim Melda Hanım. Hiç kimse e, bu arıları böyle bu cesarette tutamaz.
Balda hasat zamanı geldi. Arıcılar emeklerinin karşılığını almaya başladı.
Tek kat, çift kat, dört kat. Her katında ayrı ayrı şifa deposu.
Şimdi bizim ballarımız böyle e, kenarları boş. Organik, yani saf bal olduğundan dolayı bu şekilde. Eğer biz bunlara şerbet şeker vermiş olsaydık buralar tıklım tıklım dolu olurdu.
Peki balın gerçek mi sahte mi olduğu nasıl anlaşılır? Orijinal balı gözle anlamak mümkün mü?
Balın gerçek olup olmadığını anlaman için adamın gerçek olup olmadığına bakacaksın. Bir şekilde adam seni kandırır. Şimdi balı adamdan alın. Bir şekilde ona bir tat katar, bilmem ne yapar, bir kıvamını uydurur. Doğru mu Fazlı abi?
Balı saklama koşullarına gelince balı kesinlikle buzdolabından uzak tutmalı. Oda sıcaklığında ve kapaklı bir kapta muhafaza etmek gerekiyor.
Balı buzdolabına koymayın. Balı e, normal sıcaklıkta saklayın. Kapalı kap olsun ama. Bir damla su bir kilo balı yok edebilir. Belki de beş kilo balı yok edebilir. Yani tadını bozuyor.